Herkese merhaba arkadaşlar. Online kafa topu videosuyla karşınızdayım. Bugün bir maç yapacağım. Ondan önce Discord sunucumuzdan bahsedeceğim. Zaten daha önceki videolardan da biliyorsunuz. yirmi tane PlayStation, bilgisayar veya mobil oyunun bulunduğu, daha doğrusu bu oyunların sohbet odalarının bulunduğu bir platform, bir sunucu kurdum. E, şu anda otuz beş kişi var sunucumda. Ve e, bu yirmi oyuna ek olarak bir de Roblox oyunu çok oynandığı için Roblox'ta arkadaşlarınızla oynamak isterseniz yine sunucumuzda bir oda açtım Roblox'la ilgili. Sunucumuzu da ben size göstereceğim. Sunucumuza biraz güncelleme yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada güvenlik falan filan, onlar önemli değil. Evet, a- odalar burada. Basketbol arena, işte kafa topu, Brawl Stars, Rocket League, Car Parking, Clash, Clash, O S M falan. Burada yirmi bir tane oyun var toplamda. Burada sesli sohbet odası, bir de artı on sekiz sesli sohbet metin diye bir şey açmak zorunda kaldım. Gelen kişilerin yani, e, konuşmaları ne yönde ilerleyeceğini bilemediğim için, yani şeyleri rahatsız etmemesi adına, genel sohbette konuşanları rahatsız etmemesi adına en azından oraya gitsinler dedim. Zaten eğer ki gruba geldiğinizde rahatsız olduğunuz bir şey olursa burada destek bileti bulunuyor. Destek biletine basıp burada ticket açıp zaten buradan da yazabilirsiniz. Orada ben görürüm ve e, eğer ki rahatsız edici bir davranış olursa birisi tarafından o kişiyi uyarırım. Daha sonra gerekiyorsa banlarız. Onun dışında Discord sunucumuz dediğim gibi yirmi bir tane oyuna ait sohbet odası barındırıyor. Ticaret yapmanıza imkan sunuyor. Reklam yapmanıza imkan sunuyorum. Ondan sonra takımınıza, ekibinize adam bulabilirsiniz. Beraber oynayacak arkadaş ya da karşınıza rakip bulabilirsiniz buradan. Veya oyunla ilgili merak ettiğiniz ya da bilmediğiniz bir şeyler olursa sorabilirsiniz gruplara. Tabii bunları daha seri ve daha aktif bir hale getirirsek bu grupları çok daha hızlı sonuç alabiliriz arkadaşlar. Ondan dolayı arkadaşlarınız da gelirken getirebilirseniz bizler için çok iyi olur. Onun dışında oyunlarımızı tekrar göstereyim. Buradaki oyunlara ek olarak arkadaşlar bir de Roblox oyununu ekledik. Gördüğünüz gibi oyunlar burada arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçebiliriz. E, bu arada Discord sunucumuzun linkini de ben aşağıya açıklama olarak açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan direkt olarak, e, o davet bağlantısını kullanarak katılabilirsiniz sunucumuza. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden ve maçımız biraz kolay bir rakip geldi. Biraz değil, bayağı kolay bir rakip geldi. Şu an Masomo'ya bence sövüyordur diyeceğim. Bot herhalde. Neyse, özel güçleri kapatalım. Ya seni benim karşıma rakip diye koyan var ya. Vicdansızlar. Neyse, çok da şey oynamayalım biraz. Sakin mi oynasam yoksa çok atsam teslim mi olsa olur mu bilmiyorum da. Neyse. Çok da gol atmayı oynamayalım. Biraz savunma yapalım. Yapamıyoruz. O zaman gol atalım. Aferin bana. Gel buraya. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, maç yaparken de sizlere bahsedebileceğim bir şey aklıma gelmiyor. Takımıma gelmek isterseniz tekrardan Newcastle'a döndüm.
Genel olarak dört beş hafta Elmas Lig'de bir ya da ikinci olup daha sonra sonuncu olarak bir düşüyoruz. Sonra tekrardan dört beş hafta devam ediyoruz. Ya sekiz iki oldu ablacım, bırak. Ablamı abim neysen artık bir bırak ya. Bak bot tamam. Al hadi vurmayacağım bak. Sadece kafa vuruyorum. Zaman geçsin. Golde zaman duruyor, sinir oluyorum. Evet. İyi, bayağı zaman geçirdik. Güzel. Golsüz devam edelim. Neyse küçücük bir şeysin, dur bir tane atayım ya. Bu arada arkadaşlar güncelleme yaklaşıyor. Her gün yani bekliyoruz bugün gelecek, bugün gelecek diye ama bir türlü gelmedi aslında. Bir, bir hafta on gün oldu. Güncelleme geldiği gibi zaten videoyu da direkt çekeceğim. Güncelleme ile ilgili aldığım duyumlara göre altmış yetmiş seviyede açılabilen bir destansı karakter gelecekmiş. E, efsanevi karakterler gelecekmiş sanırım. Antrenör gelecekmiş işte, bir de kendi biz oyunda değilken elmas mı topluyor artık bir şeyler oluyor. Oyuna girdiğimizde toplayacakmışız. O tarz duyumlar aldım. Başka da güncelleme ile ilgili yüz seviye gelecek. Zaten bunu duymayan kalmadı herhalde. Onun dışında da ben de pek bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Geldiği gibi zaten paylaşımını buradan yapacağım. Onun dışında arkadaşlar diyeceğim bir şey yok. Discord sunucusunun linkini aşağıya bırakıyorum. Gelmenizi bekliyorum. Herkese iyi günler.